Sigaralar leçono, manitalar yek baron, babanıza Range Rover, enerjimiz tam power, sendeki tampona girecek yok boru, hizmet verecek daha çok var orospu. Sigaralar leçono, manitalar yek baron, babanıza Range Rover, enerjimiz tam power, sendeki tampona girecek yok boru, hizmet verecek daha çok var orospu. Kızın aldım bardağını direkt şat, bunu görünce diyor hemen dur Kürşat, bebeğim edeceğim baştan seni inşaat, tek duydum ses hadi vur Kürşat. Gelmeyelim tezgah paranoya başa sar, vallahi Leyla kafamız alemdar, beni takma sallana sallana azdırma, emanetimi kızdırma. Buralar nasıl gece boyu asıl, ZINKSTA baba hazır, öncedendir master, işi hızlandır bizi hırslandır, kardeşlerim sırttan değil aslandır. Tabi cano mekan iki deli bekar, her gece akar adımızı falan bilmiyorsan yalan, sikimde Milan senin ex manitan ama tatlı baldan. Altımda CG her yer mobese, kuzen sana diyorum gireceğiz kodese, aklı kara kız da bana diyor nuda iste, çıkıyoruz bra piste. Dövmeler etiket mevzuda dikkat et, 10 tane paket bize oluyor mu tek, çok güzelsin ama seni sevmiyorum pek, denk değilsin bana ama bir fotoğraf çek. Dikiş tutmaz emanet bu bok bir lanet, saçma sapan hareket derken kalktı etek, bu sefer felek gülüyor bize demek. Evet bebek arabayı dereye çekek, kardeş aya yok bra dediler araba olmaz gel yatağa, sizi midesizler rapinize bastım engel, renkler değil artık tartışılıyor zevkler, bu devir devir değil Allahu Ekber. Sigaralar leçono, manitalar yek baron, babanıza Range Rover, enerjimiz tam power, sendeki tampona girecek yok boru, hizmet verecek daha çok var orospu. ZINKSTA makina. Sigaralar leçono, manitalar yek baron, babanıza Range Rover, enerjimiz tam power, sendeki tampona girecek yok boru, hizmet verecek daha çok var orospu.